Türkiye Halk Hareketi'ne odaklanmışken A K P hükümeti de açılım sürecini hızlandırdı. B D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, açılımın ilk aşamasının başarıyla tamamlandığını açıkladı. A K P P K K ortaklığının önündeki yeni hedefse ikinci aşama. Demirtaş bu kapsamda yeni bir heyetin Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı'ya gideceğini kaydetti.
A K P ile B D P zirvesinin ardından B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş bir açıklama yaptı. Açılımda ilk aşamanın tamamlandığını söyleyen Demirtaş, görüşmeleri ikinci aşama olarak değerlendirdi.
Resmi bir görüşmeydi ve özellikle bu sürecin ikinci aşamasında neler yapılabileceğine dair e, yaptığımız e, ilk e, müzakere tarzı bir görüşmeydi.
Demirtaş'ın açıklaması Adalet Bakanı Sadullah Ergin ve Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın B D P ile görüşmesinin hemen ardından geldi.
İki eş başkan ve grup başkan vekillerimizle e, birlikte bir heyetler arası görüşmeydi bu. E, resmi bir görüşmeydi ve özellikle bu sürecin ikinci aşamasında neler yapılabileceğine dair e, yaptığımız e, ilk e, müzakere tarzı bir görüşmeydi.
A K P P K K ortaklığında yürütülen açılımda ikinci aşama için kollar sıvandı. İlk etapta yeni bir heyetin Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı cezaevine gitmesi kararlaştırıldı.
Bu e, müzakereleri sonuçta Sayın Öcalan kendi inisiyatifiyle ve iradesiyle başlattı.
Demirtaş ikinci aşama için taleplerini hükümete ilettiklerini belirtti.
Kuruluşunun ilanını gerçekleştiriyor. Görüşmeler sürüyor. İmralı'da devlet Sayın Öcalan görüşmeleri sürüyor. Biz de hükümetle görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Bizim beklentimiz hükümetin birinci aşamada Kürt tarafının ciddiyetle sorumluluklarına yaklaştığı şekilde ikinci aşamada aynı ciddiyetle hükümetin kendi sorumluluklarına ve görevlerine yaklaşmasıdır. Bunun olup olmayacağını kısa süre içerisinde e, göreceğiz, hep birlikte e, buna tanıklık edeceğiz. Hükümet e, bir takım hazırlıklar içerisinde olduğunu ifade ediyor ama bu hazırlıkların ne olduğu, başlıkları, kapsamı e, herhalde parlamentoya sunulduktan veya kamuoyuna açıklandıktan sonra hep birlikte bizler de göreceğiz.
A K P B D P görüşmesinde P K K'nın istekleri üzerine bazı kanunların değiştirilmesi öngörülüyor. Seçim mevzuatı değişecek. Kürtçe eğitim konusunda yeni adımlar atılacak, özel okullarda Kürtçenin önü açılacak, sonrasında ise Kürtçenin resmi dil olarak tanınması sağlanacak.
Hayır, biz hiçbir zaman hiçbir zaman müzakerelerden çekileceğimizi söylemedik.